Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Öncelikle hepinize sabrınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet arkadaşlar, bu video karşınıza çıktıysa sizler niyetine genel bir açılım yapacağım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Geçelim fincanımızın dışına. Kafandaki düşüncelerden kaçmaya çalışıyorsun. Her ne kadar bundan kaçmaya çalışsan da kafanı yastığa koyduğunda e, geçmişle, şu anla, gelecek kaygısıyla boğuşup duruyorsun. Yorgunlukların keşke kısa sürede bitse ama sürekli sanki önüne engeller çıkıyormuş gibi geliyor. Kendinde yeni adım atacak, yeniden bir şeylere başlayacak enerjiyi bu aralar hissetmiyorsun. Lakin bu böyle gitmeyecek tabii ki. Yeni adımlarım var ama cesaretin için birazcık daha süre lazım. Uzaktan sana gelen bir haber var. Bu haber için iki kişiyle ayrı ayrı görüşmen, konuşman söz konusu. Daha sonrasında o ufak haber sana doğru gelecek. Geçelim fincanımızın içine. Kalp kırgınlıklarım var. Birisi kalbini çok fazla kırmış. Ee, sen bir türlü onu arkada bırakamamışsın. Bırakmış gibi gözüksen de, hiç yokmuş gibi ya da umursamıyormuş gibi yapsan da o kişi bir türlü arkada kalmamış. Hayat olarak geride, e, geçmişte kalmış olabilir ama kalben ve kafanın içinde bu insan geride kalmamış. Ailevi bir sıkıntıyı, evle ilgili bir problemi geride bırakmak istiyorsun. Bunun için zaten uygun zaman önüne gelecek. Geçelim fincanımızın içine. Kalabalık bir ortama gireceksin. Bu kalabalık ortamda gülüp eğlenebilirsin, insanlarla bir araya gelebilirsin. Ama bir taraftan da insanları ciddi anlamda çekecek, onlarla muhat, muhat, muhatap olacak hiç halin yok. Dışarıya bir seyahat düşünebilirsin. İlerleyen günlerde çok uzun bir süre değil ama bu düşünce de kalabilir. Çünkü sürekli planlarında aksilikler ya da sıkıntılar çıkıyor. Çok çabuk hevesin kırılıyor. Şimdi kocaman bir iki rakamını görüyorsun. Bu kalabalığın verdiği sıkıntıyı ikili bir vakitte atacaksın. O insanların düşünceleri, konuşmaları. İkili vakit nedir? Ayın ikisi, on ikisi, yirmili vakitlerdir arkadaşlar. Bu şekilde yorumluyorum. Ee, tekrardan insanlarla sürekli ikili konuşmalarım mevcut. Bir kişiyle ama bir telefonda hararetli ya da mesajlaşarak olabilir. Hararetli bir görüşme söz konusu. Bu seni yoruyor. Ee, yani şöyle diyeyim, aslında ona söylemek istediğin ya yeter bana ne, ama sen yine de vicdan yapıyorsun, iyi düşünüyorsun ve ona e, kötü karşılık vermiyorsun.
Emeklerinin karşılığını alıp almamak için aşırı çaba sarf etmişsin. İnsanlar, örnek veriyorum, üç adımda hedefine ulaşırken senin adımların saymakla bitmemiş. Dişinle tırnağınla çabaladığın bir olay artık sonuç verecek. Ee, tekrardan senin vicdanını kullanan birisi söz konusu. Arkadaş, tanıdığın, akraba, aile bireyi hiç fark etmez. Senin vicdanını kullanıyor. Biliyor hayır diyemeyeceğini ya da onu reddedemeyeceğini. O yüzden bu durumu e, kullanıyor diyeyim ben sana. Evet, sıkıntılı süreçler yaşamışsın. Bitmek bilmeyen sorunlar, sürekli üst üste gelen olaylar, ikili diyaloglarda anlaşılmamışsın, derdini anlatamamışsın. Lakin bunlar artık geri planda kalıyor. Yeni bir şey istiyorsan üzgünüm ama bunu gerçekleştirmek için ilk önce kendine birazcık gaz vermen lazım. Kendinle mücadele etmen gerekiyor. İnsanların ne yaptığı, ne dediği ya da seninle ilgili sorusu cevabını boş vermen lazım. Fincanın hemen tam şurasında ferahlığa doğru gireceğin zaman beşli bir vakit. Tam bak parmağımı çekeceğim, beşi göreceksin. Çok belirgin değil ama beşli bir vakitte o ferahlığa doğru adım atacaksın. Ufak tefek yılanlarım var. Ben yılanı para olarak yorumluyorum arkadaşlar. Cebine geldi gitleri olan paralar girip çıkacak ve bu e, hani nereye ne şekilde harcadığını bilemeyebilirsin. Çünkü e, sen ne kadar elinde tutmaya, düzen kurmaya çalışsan da o bir şekilde e, akışı çok fazla hızlı oluyor diyeyim. Sorumluluklarını attığını görüyorum artık. Omuzundaki yükleri kenara bırakma vakti. Bildiğim böyle hani silkelenip yeter artık diyeceksin. Evet, tekrardan bununla birlikte bir kişiyle geçmişte bu insanı bırakmışsın ama konuşmaları, yani yalan dolan da var işin içinde, çekişmeler söz konusu. Sen haklı olduğunda susmak istemiyorsun. Çünkü e, sustukça insanlar seni farklı bir boyutta görüyorlar. Tabiri caizse saf e, ya da ne diyeyim, hakaret babında olsun istemiyorum. E, yani zekası olmayan gibi görüyorlar. Öyle anlatayım ben size. O yüzden siz aslında neyin ne olduğunu biliyorsunuz ama görmezden geliyorsunuz. İyi niyetinizi suistimal etmiş bu insan. Bu insanla tekrardan görüşmeniz, konuşmanız söz konusu. Birisini, şimdi şöyle anlatacağım. Birisi var. Sizin sevdiğiniz bir insanı elinde tutuyor. Siz onunla konuşuyorsunuz, bir bağınız var, kopmamış o bağ, aranızda bir diyalog var. Lakin onun karşı tarafında, tamam mı, birisi onu elinde tutuyor. Düşünceleriyle, konuşmalarıyla doğru ya da dolaylı olan hiç fark etmez. Bu üçlü bir vakitte ortaya çıkacak. Yani karşıdaki kişi bunu algılayacak. Bak kukla gibi oynatılıyorsun, sen bunun farkında değil misin? Ee, denilen kavramı canlı canlı hayatında görecek.
Para konusunda iş, kariyer olarak yeni kapılar açılabilir ama e, birazcık daha sabretmen lazım. Yeni aşama için e, birkaç gün, birkaç hafta seni yorabilir. Daha sonrasında zor diye adlandırdığın kapılar rahata erecek. Hasta birisi söz konusu, uzun uzadıya yatan, onun haberini alabilirsin ama ilerleyen günlerde şifa bulacak. Şu an birazcık modu e, düşük. Üzerinde umduğundan daha fazla negatif enerji, nazar, ne dersen de çok fazla. O yüzden elin ayağın kalkmıyor, işlerin yarım kalıyor, ileriye doğru bir şeylerin gitmediğini hissediyorsun. Sanki o gün e, senin için bir azap gibi olabiliyor. Gelelim tabağımıza. Aileden insanlarla ilgilenebilirsin. Çoluğun, çocuğun, evladın, annen, baban hiç fark etmez. Ama ailevi olaylarla sen gündeme geleceksin. Üstün o kadar yoğun ki yani iyisi olsun istiyorsun, çabalıyorsun, hep sen veriyorsun. Sürekli e, senin çabalamanla keşke çarçabuk olsa bir olaylar. Ailevi olayları çözmeye başlayacaksın. Beşli bir vakitte gördüğünüz üzere beşi göreceksin. Bir miktar eline para geçebilir. Ardından bunu düzene sokacaksın. İsminde S harfi olan birisiyle şurada minik bir S görüşmen, konuşman söz konusu. İkili diyaloglar hep var. Hayatındaki her şeyi birbirine bağlamışsın. Bugün canın sıkkınsa tüm gün canın sıkkın olabiliyor. Bir şey yokmuş gibi ya da ortada değilmiş gibi davranamıyorsun. Aslında nereden bakarsan bak bu konuda da haklısın. Çünkü e, çok çok özür dileyerek söylüyorum. Bir masken yok. Neysen olsun. Ona göre hareket ediyorsun. Hmm, çelişkide kaldığın bir olay sonuç verecek. Üzgün olsan da o hep üzgün gitmeyecek. Ufak tefek, ha, ufak tefek haberlerim var. Tekrardan isminde E harfi olan birisiyle iki kere farklı farklı bir iki iki kere konuşman, görüşmen söz konusu. Evet, hemen çarçabuk ailevi olaylar sonuç vermeyebilir. Birazcık cebelleşebilirsin ama tabii sadece kötü haberlerini değil iyi haberlerini de alacaksın. Karşındaki e, insanların, onu öyle söyleyeyim. İsteklerin, dileklerin tekrardan boy verecek. İlk başta olmuyormuş gibi gözükebilir ama isteğin, dileğin için para söz konusu. Bu arada herkese her şeyini söylememez senin için daha iyi olacaktır. Ee, bildiğin e, hedefin, isteğin, arzun, ev mi almak istiyorsun, birisiyle barışmak mı istiyorsun, çocuk mu istiyorsun? Her ne olursa olsun onu izleyen ve ona e, ne diyeyim kötü göz değdirecek insanlar var. İmrenirken, tamam mı, kötü enerji verebiliyorlar. Sen zaten farklı farklı. Örnek veriyorum. Her şey güzel olsun, güzel olsun her şey. Farklı farklı isteklerde, dileklerde bulunmuşsun. Dediğim gibi senin isteğini, arzunu ne kadar az kişi bilirse senin için o kadar iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, <laughs> bugünlük dinleyenler için genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Burçların Ocak iki bin yirmi üç için kahve fallarına bakıyorum. Elimden geldiğince vakit buldukça bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Malumunuz özel sebeplerim var ee, ama e, size vakit ayırmaya çalışıyorum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir yıla girdik. Bu yıl gerçekten ilk önce sağlık getirsin. Daha sonra ardından birçok yeniliği, isteğinizi, arzunuzu hayatınıza e, dahil etsin. Ama tabii ki hayırlısını istemek gerekiyor. Her zaman her şey bizim için e, hayırlıymış gibi gözükse de bazen öyle olmuyor. Rabbim e, yani aslında bizi birçok şeyle sınıyor. Biz bunun farkında değiliz. Umarım kötü insanlarla, eşit olmadığımız kişilerle sınanmadığımız güzel bir yıl olur. İsteklerimiz, arzularımız coşkuyla kapımıza yığın yığın gelmesin ama zamanla sırayla gelsin. Bizi çok kötü ya da zorlanacağımız şeylerle sınamasın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Mesajlarınızı, yorumlarınızı görüyorum. Çok güzel istekleriniz, e, arzularınız var. Beni sevdiğinize dair e, yazdığınız mesajlar, olumlu, pozitif şeyler beni çok etkiliyor. Gerçekten çok mutluyum sizinle olduğum için. E, iyi ki benim ailemsiniz, iyi ki benim ailemdensiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.